Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Günün güzel paylaşımlarıyla yeniden sizlerleyim. Arkadaşlar, sizlerin görüşüyle herkesin sevimlisi, gülüşüyle güzel olan aktörlerden olan Yağmur Tanrısevsi'nden güzellik dolu paylaşımları sunuyorum. Yağmur Tanrısevsi'nin özel ve güzel paylaşımlarını izlemek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma destek olarak abone olursunuz. Yağmur Tanrısevsi'nin güzellik dolu paylaşımlarını ilk kez siz izleyebilirsiniz. Sizlere iyi seyirler. Görüşmek umuduyla. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.